Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Ee, bugün kışın nasıl yavru alıyorum onlarla ilgili sizlere bahsedeceğim. Bahsetmeden önce Burak Erol ve Muhammed Ali Demirli arkadaşlarıma katıl butonunda bana destek oldukları için teşekkür ediyorum. Çekiliş için de güvercinler pazartesi günü gelecek galiba. Onlara bakacağız ama kuşlarımıza bakmadan önce maşallah ya, şu Arap ne güzel olmuş ya. Şu kuşlarımızı bir uçuralım. Ondan sonra ben sizlere şeyleri anlatayım. Bakın sularımız da bitmiş. Bakın mesela ben böyle kontrol ediyorum suları. Bakayım bunun içinde ne var? Bakın şurada bir dışkı görüyorsunuz değil mi? Hemen bu suluğu alıyorum abi. Allah'ı alamadım. Kameraya bakacağım diye <laughs> döktük biraz. Şurada bezim olacak benim. Bu kümesi kapartır. Bir de temizlik yapmam lazım, buraları falan biraz pislendi. Havalar soğuk diye pek ilgilenemiyorum. Temizlik işlerinde üşümeyeyim diye. Biliyorsunuz malum korona var. Hastalanırsak hastaneye de gidemeyiz. Yavru bir atalım uçuralım. Bahsedeceğim dostlar şimdi kışın nasıl yavru aldığımla ilgili taktik vereceğim size. Ama önce şu bitirimleri bir uçuralım. Bir tane de beyazımız olacak. Uçan. Beyazı da mükemmel ya. Hadi bebeğim sen de çık. Dişi kızmış biraz, bakın hareketlerinden belli. Ben size geçen videoda demiştim dişi kızdı diye, yumurta da yapmış yani. Hı? Hemen şuradan kapısını açayım. Şöyle uçsunlar. Şuradan da bir tane daha çıkartalım. Şimdi ben anlatırken bir yandan da onlar uçsun ki bilelim yani dostlar. Hoppas. Şu da teke düştüm düşeceğim diyordu. Bir kızdı, bir şeyler oldu. Taklayı azalttı. İyi maşallahlar var. Evet onlar uçsunlar. Bakın ben şimdi kümes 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 anlatacağım bu kümeste nasıl yavru aldığımı. Şimdi dostlar burayı açtığımız zaman içerideki hava sıcaklığını, bak ben elimi soktuğum zaman direkt hissediyorum içerideki hava sıcaklığını. Yani bakın kümesin kalınlığını görüyor musunuz? Şu kalınlığı. Tahtanın kalınlığını. Yani burada alabiliyorum. Bakın yemliğin içine yine dışkı yapmışlar. Yani sağlık olarak vesaire dikkat ediyorsunuz. Gördünüz mü? Bak daha yavrular çıplak. Geçen hava gece eksi yediye düştü. Eksi yediye düşmesine rağmen yavrularda ölüm olmuyor. Ve yavruları kontrol ediyorum abi. Bakıyorum bak kursak. Mesela bu yavrunun şu an suya ihtiyacı var. Ben bunun su ihtiyacını şırıngayla gidereceğim. Yani günlük genel kontrolünü yapıyorum. Herhangi bir problem var mı yok mu?
Onu, ona ilgileniyorum. Bakın çok güzel. Ya hayvanlarınızı önemsemiyorsunuz. Ben biliyorum ya. Bak bak böyleyken siz şimdi şu an şurayı şöyle gördünüz ya. Temizlik yapıyorsunuz. Bu zaman temizlik yapılmaz abi. Bakın bunların suyu da az kalmış iyice. Bunların sularını da değiştirelim. Bakın şu dışkı mesela. Kötü bir dışkı. Yani <laughs> şey dersiniz, bu dışkı neymiş böyle falan. Önünde bir şey yok arkadaşlar. Hayvanlar yavrulara kusuyor. O dönemlerde ishal olabilirler. Hayvanın yemesinde içmesinde problem yoksa, dışkıda köpük yoksa herhangi bir sıkıntı olmaz. Bakın buradakilerin de gayet sağlığı yerinde. Herkes durumu güzel. Burada da aynı şekilde bakın burası da yani kalınlığı biraz iyi, fena değil bir kümes. Ama şuralarını kapatıyorum. Bu kümesleri ben kendim yaptım. Yani size şunu söyleyeyim. Şuradan yavru alamıyorum mesela şu kümeste. Şunda. Bunu da alamamamın sebebi ise e, abimiz sağ olsun bunların havalandırma deliklerini aşırı büyük yapmış. Bakın buradan buraya kadar kapatamıyorum yani. Gördünüz mü? Ama benim mesela yaptığımı kapanıyor. Yani şu kadar. Onu da kapatabilirim ama bilmiyorum burada niyeyse e, hatta bunun kalınlığı daha da fazla. Ona rağmen abi ısın, ısıtamıyorum kümesi. Artı mesela bakın şunlar var ya, bak şu aralıklar. Şuralardan da hava giriyor içeriye. Bak bu kümeslerde öyle bir şey yok. Ben bunda mesela bunu kapattım. Aşırı derecede bir hava girmiyor içeriye. Hayvanlar kendi nefes nefesleriyle ısıtabiliyorlar içeriği. Ya içeride gerçekten var ya bak, burada olsanız elinizi içeriye soktuğunuz zaman dersiniz ki ya harbiden içerisi sıcak baba ya, bu ne dersiniz. Şimdi bir saniye ee, şeyi kontrol edelim kuşları. Güvercinleri atmaca matmaca gelmesin. Ben bir bakayım şöyle. Gözükmüyorlar da dostlar. Gitmişler vallahi. Merhaba. Yok, şimdi aşağı kata bakacağız. Aşağı katta nasıl yavru alıyorum? Ona bakayım. Aslında genel olarak ben yavru almak için yani çok çaba sarf etmiyorum. Bakın şurada bir dışkı var. Burada ıslak dışkıyı sürekli alırım ben. Kuru dışkı kalır hep. Onun dışında mesela hayvanları kendi haline bırakıyorum. Kim nereye isterse oraya yuva yapıyor arkadaşlar. Yani kimsenin yuvasına karışmıyorum. Artı ekstradan mesela bir saldırı olayları falan vesaire olduğu zaman da o hayvanları elimden çıkartıyorum. Kötü olduğu için değil, e, ekstradan saldırdığı için, yerim olmadığı için yapıyorum bunu. E şu, şu ana kadar da öyle bir sıkıntım, problemim olmadı. Hani saldıracak da böyle bir şey yapacak. Eski, çok eski videolarımda Araplarım vardı. Onlar çok hırçındı. Bunlarda öyle bir şey yok. Bir beyazlarımda sanki bir böyle bir hırçınlık var.
Beyaz erkeğimde, ama o da mesela gidip şu, şuradaki yavruları falan dövmüyor. Bunlar sadece aşağı atlarsa e, dövüyordu. Geçenlerde bir iki, üç ağız yavru önce öyle bir olayım oldu. O zaman da yine iyileştirdim. Mesela kafası yarılan güvercinim vardı bir tane. Çok hard yarılmıştı şu. Şu an yumurta yapıyor. Onu iyileştirdim. Yani bakarsanız iyi oluyor. Bakmazsanız ölüyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi alt ızgaralar full dışkıyla dolmuş. Temizlenecek yani. Havaların biraz düzelmesini bekliyorum. Düzelmezse iş başa düştü. Hadi Kaan diyeceğiz. Hemen iki dakikada şak şuk halledeceğiz. Aslında şu dönemde yapsak iyi olur hemen hızlıca. Neden? Çünkü hani hem yumurta yok şurada. Şurada yumurta olmadığı için soğumayacak. Yani yumurta varken kümeste temizlik yapmamaya dikkat edin. Çünkü güvercinler yatmaz. Bazı kuşlar ürkek oluyor. Direkt bakar bakmaz. Mesela benim şuradaki Arabımdan size örnek göstereyim bir tane. Eğer şu an yumurtada yatıyorsa beni görür görmez yumurtadan kalkar, bakın şimdi. Heh, yatmıyormuş. Arap var şurada bir tane. Arap yumurtada yatar yatmaz yatıyorsa direkt kalkar. Bakın gelip günlük kontrol ediyorum. Ben de sizle birlikte açıyorum kümesi. Bakın ağzında tüy var mesela. Bu tüyü yutarsa güvercinler kık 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 diye bir ses çıkartır. Bu onun yüzünden oluyor arkadaşlar. İşte bu tüy mesela tüyü atamıyor ağzından. Tırnağıyla falan sökemiyor. Bunu ağzından siz denk gelip alacaksınız bu şekilde. Bu boğazına takılıyor. Boğazında kalıyor bu tüy. Boğazında kaldığından dolayı, hatta onun bir çözümü daha var. Tüyü böyle alıp hayvanın ağzına sokuyorsunuz, çeviriyorsunuz. Ama bunu siz başaramazsınız. Yani çoğu arkadaş bana bazen sorular soruyorlar. İşte abi şöyle mi böyle mi diye. Benim de bilmediğim şeyler var arkadaşlar. Yemi de dökmüşler, bakın görüyor musunuz? Bunlar çok israfçı ya. Benim de bilmediğim şeyler var. Mesela bazen bazı ameliyatları dış devletlerden, hani insan ameliyatını bile dış devletlerden yapıyorlar. Neden? Çünkü abi adam zaten hani doktor, yani o adam doktor. Doktor olduğunda her şeyi biliyor gibi diye bir şey yok mesela. Aslında bilmediğiniz şeylere de bilmiyorum demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Yanlış bilgilendirme yaptığınız zaman adamların hayvanları ölüyor. Ben görüyorum çoğu kişi mesela şu hayvan hastalanıyor. Hayvana bir ilaç veriyor, tamam mı? O ilaç onun, o ilaçla onun iyileşmesini bekliyor. İyileşmez kardeşim. Niye iyileşmez? Çünkü sen hayvanın hastalığının ne olduğunu bilmiyorsun. Sen bir tane ilaçla hayvanı şeş kaza iyileştirdin mi? Yoksa hayvan kendi kendine mi iyileşti? Onu bile bilmiyorsun. Ama ilacı veriyorsun hayvana, iyileşsin diye bekliyorsun. Öyle bir şey yok. Çok yanlış, e, kör bilgiler, cahil işleri. Bunları kesinlikle yapmıyorsunuz. Yani benim anlatmak istediğim olay şu. Eğer hani bir doktor, mesela burada da doktor var ama adam yurt dışına gidiyor tedavi olmak için. Neden? Çünkü oradaki doktor daha iyi ya da oradaki do- e, imkanlar ve o doktorun bilgisi daha yüksek. Yani o yüzden hani bilmediğiniz bir şey olduğunda ya da güvercin hastalandığında bilmiyorsanız eğer bilmiyorum deyin, kimseyi yanlış bir şekilde bilgilendirmeyin.
Çünkü bu hayvanlara yanlış ilaçlar verenler var, yanlış şekilde besleyenler var. Bugün hava iyi, hava iyi olduğundan dolayı mesela havalandırıyorum. Hava çok sert olduğunda, soğuk, acayip soğuk olduğunda damızlıkları bile kesinlikle dışarıya çıkartmıyorum. Çünkü bunlara e, siz söyleyin ismini. Yemi içeride veriyorum. Yemlerini yedikten sonra yemliği alıyorum ki tekrar yuvaya yatsınlar. Tekrar kuşun e, yumurtaya yatsınlar. Bakın şu olay çok iyi. Bir güvercin eğer böyle yatıyorsa yumurtasına, yumurtasına sahip çıkıyorsa çok iyi. Kuşlarınız ürkek olmayacak zaten. Alıştıracaksınız. Yani yem terbiyesi verdiğiniz zaman zaten hayvanlar size alışıyor otomatikmen. Alıştığı zaman da mesela siz ona bu kadar yaklaştınız ya. Şöyle şu teması kurdunuz ya. Bu yakınlığı sağladınız. O hayvan kaçmıyor. Benim kuşlar kayboldu bu arada. O hayvan kaçmadığı için de siz de hani kuşu rahatsız etmiş olmuyorsunuz o arada. Bir şey söyleyeyim mi? Benim kuşlar kayıp. Kaç dakikadır gözükmüyor. Şunlar geçenler hep yapik. Aha gördüm gördüm. Şuradan binanın şuradan geçecekler şimdi. Dördü bir uçuyor, sineğe çıkmışlar. Uçsunlar. Ben hayvanları e, sizle birlikte e, hani açıyorum diye, hani sizlere video çekiyorum diye öyle yapıyorum. Bana da kızıyorsunuz bu arada. <laughs> Abi çok az video atıyorsun falan vesaire diye. Bunlar mesela biraz zayıflamışlar. Ee, bir arkadaş demiş ki ya abi demiş, güvercinlere neden karışık vermiyorsun bunlara? Ben normalde karışık veriyorum. Arkadaşlar koronadan dolayı dışarıya gidemiyorum. O benim şey aldığım yerde uzak bayağı. Adamın yanına kadar gidip e, konuşmam gerekiyor. Biliyorsunuz piyasada bayağı bir derinleşti. Ne oldu ne bitti bilmiyorum. Mesela gelin bunlara birlikte ben ne veriyorum? Bir bakalım. Önce içerisini temizliyoruz. Bu yemlik temizliği çok önemli. Eğer yemliğiniz pis olursa arkadaşlar hayvanlarınız hastalanır. Bakmıyorsunuz, temizlemiyorsunuz, önemsemiyorsunuz. Bakın tertemiz oldu içi. Şimdi bir de içindeki pisliği dökeceğim şuraya. Az bir, bir iki tane yem kırıntısı var. Onlara da yine dışkı bulaşmış. Yemesinler abi, ne gerek var ki? İki tane yem sizi batırmaz yani. Oraya mesela diyorum ki israf etmişler. O yem sizi batırmaz. Şöyle açalım. Bakın mısırım var burada hala. Yani ben bunu zor zamanlar için saklamıştım. Aslında bir yandan da hani şu mısırdan veriyorum ki kuş, kuşlar yağlansınlar, biraz et yapsınlar. Protein ve karbonhidrat bakımından mısır çok zengin. Aynı zamanda pirinç de veriyorum bunlara. Pirinç de gene karbonhidrat bakımından hem kemiklerine hem de kuşların sağlıklarına önemli bir derecede etki ediyor. Bunun sebebi ise dostlar, bunları bu şekilde veriyoruz. Şimdi hayvanınızı eğer güçlendirirseniz kemiksel olarak daha güzel oynar. Yani iki takla atacaksa üç takla atar. Zayıf büyümüş bir yavru kötü oynar. Zor oynar. Ama bu şu şey demek değil. İleride kendini tamamlamayacak diye bir şey yok. Bakın mısırları çok seviyorlar bunlar. Yavrulara yedirtmeyelim. Yavrular dışarıda yesin.
Bak nasıl seçiyorlar içinden mısırları. Şöyle biraz karıştırayım, yesinler iyicene. Aslında şimdi ver, verdiğim biraz kötü oldu. Çünkü bak mısırı fırlattı, görüyor musun? Şimdi verdiğim biraz kötü oldu çünkü e, su yok. Su içemeyecekler. Zaten yavrulara kusmuşlar. Sabah ben içlerinde biraz pirinç bırakmıştım. Bir öğünlük. Onu yiyip kusmuşlar. Yavruların kursakları da şişmiş. Biliyorsunuz pirinç şişiyor biraz. Ama e, bunlar çatla, çatlayanı derecesinde yemiyorlar pirinci. Dört tane oldukları için. Hatta salayım, yavrular da yesin. Bunlar mısırları yedi. Az bir mısır kaldı, bir iki tane. Bakın boğazına durdu, görüyor musunuz mısır? Öyle. Hmm. Bu kuşları da ben indireceğim. on dakika oldu mesela. Bak on, on dakikadır uçuyorlar. Ben hiç şey yapmasam, ellemesem daha da uçarlar. Yani şu anda gözde gözük... Ha, şuradalar bak. Gördünüz mü? Bırakacağım, uçacaklar. Bunlar böyle. Sabredeceksiniz arkadaşlar. Kuşlarım oyun açmıyor, kuşlarım sökülmüyor diye bir şey yok. Bekleyeceksiniz. Bakın benim ilk zamanlar uçurduğum bir sürü kuş vardı. Hepsi söküldü. Bunlar kaldı. Bunlar da e, eşe geldiler. Kızdılar bak, şapşaplıyor havada. O yüzden böyle oldu. Yani sadece onunla savaşmıyorum. Bakın şurada kedi var. Mesela kedilerle de savaşıyorum. İki tane bir de. Ama bir tane daha varmış. Üç tane. Bir de şurada yatıyormuş. Manyak la bunlar. İşte burada bunlar hayvansever herkes. Ben de biraz korkutuyorum ki ne oluyor? Çiftleşme adımları. Evet. Arabada seks. <laughs> Tövbeler olsun ya Rabbi ya. İşte çoğalıyorlar böyle, benim başıma bela ondan sonra geliyorlar benim kümesin üstünde yatıyorlar arkadaşlar. Ben şimdi videoyu kapatayım, kuşları indirirken çekmeye başlayacağım. Bakın uçuyorlar. Videoda fazla uzun olmasın. Bir de e, yemlerken çekerim sizlere. Hoşunuza gidiyor yemlerken. Onu da izlersiniz. Şimdi burada kesiyorum. Devam edeceğiz. Şimdi kümeslerin kapısını açtım dostlar. Hepsini. Kuşlarımız da gelir şimdi. Ortalık karıştı. Aman diyeyim. Geliyorlar. Herkes. Bakın arabamız da geldi.
Gelmeyen var mı? Şimdi onu kontrol edeceğiz. O gelmiş. Oradan yeni bir kuşumuz geldi. Arabamız gelmiş olacak. Beyazımız gelmiş. İki tane. iki, dört, altı beyaz olacak. Tamam. Yanar döner gelmiş. Gördüm. Yanar dönerimiz nerede? Nereye gitti la yanar döner? Ha, şuradaymış. Yanar döner burada. Arap olacak bir tane. Ee, Arap takkalı şurada. Şu kuşuma atmaca saldırdı. O yüzden biraz kırgın. Ne oluyor içeride? Aha. <laughs> Bunların kapılarını her zaman ben çıkartıyordum dışarıya. Oha. Dostlar gördünüz mü? İnsan gibi pislemiş buraya. Şuradan bir suluk çıkartacağım şimdi kuşlara. Su içemeyen, hani kümes içerisinde su içirmeyen falan vesaire oluyor bazen. Altta suluğun yanında kızgın olanlar oluyor. Yine su içmeyen varsa içsin. Onun dışında hızlıca yemleyip kümeslerine süreceğim. Bakın yavrulardan gelmeyenler var. Daha hala yeni geliyorlar. Diğer yavrum da yeni geldi. Herkes yesin. Şuraya da atalım. Şuraya da atalım. Yani bunun hepsini vereceğim. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram yem. Ee, kış ayına geldik malum. Biraz iyi bakalım kuşlarımıza. Hastalanmasınlar. Soğukta kaldıkları zaman, üşüdükleri zaman. Özellikle geceleri çok e, önemli tok yatmaları. Yani genelde ben hep şey tavsiye ederim. E, akşamdan akşama yemlemenizi ve iyi yemlemenizi tavsiye ederim. Günde bir kere yemleyeceksiniz kuşlarınızı. Onun dışında sabah uçurduğunuzda arkadaşlar, sabah uçurduk. Sadece vereceğiniz bakın. Yem miktarını uçurduğunuz kuşlara gösteriyorum. Vereceğiniz yem miktarı budur. Sabah uçurduğunuz kuşlara. Hatta ondan da az verebilirsiniz yani. Aa, hayvan biraz kendini toparlasın yani. O güç sarf etti. En azından az bir şey, bir protein girsin. Benim söylediğim şeyleri yanlış olarak düşünen arkadaşlar ya da yanlış düşünen arkadaşlar varsa biz e, boş yere konuşmuyoruz. İcraat olarak söylüyorum ben. Yani uçurdum, deneyimledim, gördüm. Hepsini tek tek denedim. En iyisini sizlere öneriyorum. En mantıklısını sizlere öneriyorum.
Güvercin sektöründe cahil insan çok. Para kazanmak için bu işi sadece para kazanmak için, insanları kandırmak için yapan çok. Bazı yerlere gelmeniz kolay. Ama bir yerden sonra mesela sizi insanlar tanıyor, sizin sözünüze güveniyor. Ama size güvendiğinde o güveni bir kere sarsarsanız, bir, bir kişi sizin hakkınızda bir şey yanlış söylerse, e, bu direkt mesela herkes ona inanabiliyor. Bu toplumsal bir içgüdü aslında. Herkes, e, birisi birisinin dediğine direkt inanıyor. Yani bir deli kuyuya taş atıyor. seksen kişi ona inanıyor. seksen tane akıllı. <laughs> Aslında bu yanlış bir şey. Yani siz bir yerlere kolay gelirsiniz ama birinin iftirası sizi o geldiğiniz yerden direkt düşürür. O yüzden çevrenizdeki insanlara dikkatli davranmanız gerekiyor. Benden güvercin alan insanları ben genelde hep takip ederim. Bunun bir sebebi de şudur. Adam kuş uçurmayı bilmez, beceremez, yapamaz. Sonra der ki ya Kaan'ın kuşları kötüydü der. Hadi kalk işin içinden kalkabiliyorsan. Anladım, aslında senlik bir problem yoktur. Adam kuşunu uçuramaz, besleyemez ya da başaramaz. Bunu niye buraya attık ya? Bakın şu an çok sağlıklı, gayet de güzel bir şey yaptım. Ee, ama şey yapmadık. Kuşları, yavrulara bir uçum vermedik. Yavrular artık alıştı. Kendi kendilerine bir şeyler yapıyorlar. Bakın yukarıya çıkıp iniyorlar. Bu sete çıkmalarına hiç karışmıyorum. Kötü alışkanlık aslında bu bir. Ama sağa solu çevreyi görsünler bir. Onlar da hani bilgi sahibi olsunlar. Yarın bir gün bir herhangi bir korku anında, herhangi bir ürkme anında, herhangi bir bomba patlar, torpil atarlar, işte araba kornaya basar, ambulans geçerken sireninden ürker. Bunlar olduğunda kuşlarınız kalkar. Kalktığı zaman uçarlar. Yani uçma olasılıkları yüksek. Uçtukları zaman da dostlar büyük bir problem yaşayabilirler. Bunun olmaması için de e, dediğim gibi kuşlarınızı kendi halinde bırakıyorsunuz. Sete konuyor. Hatta konmuyorlarsa bile sete siz alıştırıyorsunuz. Bunlar daha yavru yani. Maşallah. Bazı arkadaşlar da bilmiyor benim bu bunları. Bunları ben burada uçurduğumu da gör, gördüler. Hani gök var, bir tane gök erkek uçurdum bunlardan. Çok güzeldi. Harika oyun yapıyordu. E, verdiğim her yerde de geri dönüşümünü bunların aldım yani. Kimse de demedi ya kardeşim bunlar nasıl kuş, kötü oynamıyor falan vesaire. Sattığım herkes memnun kaldı. O şekilde e, bu videomu da burada e, kapatıyorum dostlar. Umarım sizlere iyi bilgiler vermişimdir. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsanız bana büyük destek vermiş olursunuz. Benim size verdiğim bu ücretsiz bilgilerle gerçekten güvercin besleyip profesyonel bir seyis olabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kuş beslemek bu arada şundan, onu da neyse bir dahaki videoda anlatırım. Görüşürüz.